Polis de sakinleşti çok şükür.
Ay, evet çok korkuyorum.
Çok korktum ben bu polisten.
Polis amca ya.
Çok korktum. Hala nasıl bakıyor? Çok korkuyorum ben bu polisten.
Polis amca.
Bana doğru geliyor. Ay beni aldı götürüyor. Attı.
Gelmeyeceğim polis amca ben.
Attı. Polis bizi yere attı. Ben kalkmak istiyorum polis bey. Ben size bir şey yapmadım.
Şöyle kaçayım ben.
Polis bey. Ay. Ay gitti şu polis ya. Ne kadar korktum. Ayakkabılarımın süsünü de bozdu bu polis ya.
Polis amca bize ceza yazmadı.
Saçımı başımı da dağıttı bu polis benim. Biz bir şey yapmadık. Parkta uslu uslu oturuyorduk sadece.
Polis amca bize ceza yazmadı.
Değil mi arkadaşım? Gel arkadaşım gel. Çok korktum. Çok korktum ben bu polisten.
Ben de. Gel gel gel.
Gel sarılalım.
No.
Ay yine geldi bu polis. Bizi bırak.
Arkadaşım. Alma beni.
Polis bey bizi bırakır mısınız? Bizi bırakır mısınız? Ay kalkayım şöyle yavaş yavaş bir kalkayım.
Kaçayım ya.
Ay ay kafamı da acıdı. Arkadaşım baksana benim kafama ne oldu?
Arkadaşım koru beni. İyi misin?
Polis ne yaptı kafama? Kafam yarıldı arkadaşım, çok acıyor kafam.
Ne yapalım?
Kafam acıyor. Şöyle sana bir yaslanayım arkadaşım.
Polis amca.
Çok acıyor benim canım.
Gel.
Kafam yaralandı.
Polis amca arkadaşımızın kafasına bir şey oldu.
Polis, ambulans çağırır mısınız?
Hı hı.
Kafam çok acıyor. Hemen bir ambulans istiyorum.
Tamam.
Hemen bekliyoruz, yoksa çok kanıyor kafası.
Ay, iyi misin?
İyi değilim.
Geçmiş olsun canım arkadaşım.
İnşallah geçecek canım arkadaşım. Yere düştüm, çok kötü oldu. Ya kolum da çok ağrıyor.
Ay ambulans geliyor.
Şu kolum çok ağrıyor arkadaşım.
Ambulans sesi geliyor. Galiba polis amca ambulans
Evet. Ay
Nino, Nino,
çağırdı.
ambulans geliyor.
Nino.
Motorlu geldi.
Evet, motorlu ambulans geldi. Çok çabuk.
Nino, Nino.
Ay bunu nasıl yatıracaklar, böyle motora götürecekler bunu.
<laughs>
Aa, bu polis de kendi motorunu getirdi bize.
Polis amca büyük bir tüp getir.
Ay bu polis bey de vallahi bir şaşkın ya.
Ay evet ya.
Benim burada kafam kanıyor. Baksana daha da çok, daha da çok kötü oldu kafam. Çok.
Polis amca geliyor.
Ay bir ambulans getirin, çok kötüyüm.
Hadi gel.
Ay çok şükür ambulans geldi. Ambulans geldi. Ben ambulansa bineyim de gideyim. Gideyim. Hadi arkadaşım gelirsin sen hastaneye beni görmeye.
Bay bay. Tamam gelirim.
Hı. Gitsin şöyle ambulansla gidiyoruz biz.
Bay bay.
Bay bay arkadaşım, bay bay.
Ay.
Ay.
Düdük patlamayın.
Ay. Polis ambulansı da silahladı.
Polis amca yapma.
Silahlı saldırıya uğradı ambulans da. Ay. Şöyle gideyim. Nani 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 nani. Polis bey, siz ateş etmeyi çok mu seviyorsunuz? Ben hastayım, siz hala ateş ediyorsunuz. Polis bey lütfen. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.